Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere küçük minik çiçek yapımını anlatacağım. Birçok yerde kullanabileceğiniz yine harika bir model olacak. Bunun için öncelikle beyaz rengimle başlıyorum. Tığ numaram 5 numara <clears throat> 3 milim. Öncelikle sihirli halka yaparak başlıyorum. Halka içerisine 10 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İlk baştaki ilmeğimle kaydırma yaparak birleştiriyorum. Arkadaki ipimi şu şekilde asılarak birazcık asılıyorum. Yuvarlağımı şu şekilde oluşturdum. Sonrasında diğer rengime geçeceğim. Diğer rengime geçerken ipimi koparmıyorum. Direkt aynı yere batarak ipimi geçiriyorum. Buradan da şu ipimi alıyorum, bakın. Şu şekilde. Arasından geçiriyorum. Sonrasında aynı yere bir tane sık iğne yapıyorum. Tığımın üzerine aldım. Yanındaki ilmeğe geçiyorum. Ve 1, 2 de çıktığım trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine aldım. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Tığımın üzerine aldım. Aynı yere bir tane daha, 3 tane trabzan yapmış olduk. Aynı yere bir tane daha 4, bir tane daha 5. Aynı yere 5 tane trabzan yapmış olduk. Hemen yanındaki ilmeğe bir sık iğne ile iniyorum. Tığımın üzerine aldım. Yanındaki ilmeğe geçtim. Aynı şekilde buraya da 5 tane trabzan dolduruyorum.
Toplamda 5 tane bu şekilde yaprağımız oluşacak. Sonuncu yaprağımızı yapıyoruz. Son dibine sık iğne yapıyorum. Şuradaki ilmeğimden kaydırma yaparak ipimi koparıyorum. Kopardıktan sonra daha küçük tığ numaram ile şu şekilde arkaya alıyorum. Kaydırma yaparak şöyle ipimi gizliyorum. Şimdi bir sonraki ipimi koparmamıştım bir önceki ipimi. Hemen buradan dibinden batıp alıyorum. Yukarıya bir zincir çekiyorum. Burada 5 tane trabzan yapmıştık. Onların tepesine batarak sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5. Burada sık iğne olarak indiğimiz yerin tam dibinden alıyorum. Şu şekilde uzatarak bağlıyorum. Sonrasında yine 1 2 3 4 5 tane sık iğne yapıyorum. Burayı alttan alıyorum. Ve sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyorum.
Ve burada arkadan şöyle bir ilmek alıp kaydırma yapıyorum. İpimi koparıyorum arkadaşlar. Sonrasında buradan ilmeğimi, kalan ipimi şu şekilde asılarak geriye alıyorum. Geriye aldığım ipimi kaydırma yaparak arka kısma aldım. Kalan iki bir önceki uzun ipimle arkada sabitliyorum. Orta kısmına minik küçük bir inci bırakacağım. Şu şekilde 6 milim inci kullanacağım. Sizler ister kullanırsınız, isterseniz de farklı boyutlarda kullanabilirsiniz ya da direkt kullanmadan da bu şekilde sade olarak kullanabilirsiniz. Bunu da arkadan sabitliyorum. Fazla iplerinizi makas yardımıyla alabilirsiniz. İşte bu şekilde çiçeklerimiz hazır. Birçok yerde kullanım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Video altındaki beğeni ve yorum kısmına da yorumlarınızı yazarsanız çok memnun olurum. Kanalım daha çok yeni. Sizler için en kolaylarını ve en çok tercih edilen modelleri anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.